Özge Emirler hep hayatında olsun. İşte emirsiz yaşayamıyoruz galiba. Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Emirler her yerdeler.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir zamanlar birbirlerine olan aşklarıyla dillere destan olan Özge Yağız Gökberk Demirci arasında olan ayrılık haberine herkesler çok üzüldü. Özellikle izleyicileri bu videolara, bu paylaşımlara dönüp dönüp izliyor ve bu sözleri söyleyen insanın nasıl da ayrılık haberi geldiğine şaşırıyorlar arkadaşlar. Herkes umarım onların barışık haberlerini tez bir kısa bir zamanda alabilirler arkadaşlar ve Özge Yağız Gökberk Demirci tekrar bir araya gelip gelip aşklarını dillere destan etmeye devam ederler. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.